Merhaba arkadaşlar herkese. Ondalık sayılar 4. bölümle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmamızda ondalık sayılar konusunu tamamlayarak yüzdeler konusuna geçiş yapacağız. Arkadaşlar bu adımımızda ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemini yapmayı öğreneceğiz. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken modellemeden, kesir olarak ifadeden ve basamak tablosundan yararlanabiliriz. 1 tam onda 3 ile 1 tam onda 6 ifadesini önce modelleme yoluyla toplayacağız arkadaşlar. 1 tam onda 3 ifadesi arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bakın bir bütün ve burada ne var? 10 parçadan 3 tanesi, 1, 2, 3 tanesi işaretlenmiş gördüğünüz gibi. 1 tam onda 3 ile 1 tam onda 6'yı da zaten buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Peki bu ne demek? 1 tam onda 3 ile 1 tam onda 6'yı toplarken 2 tane tamımız olduğunu zaten burada görebiliyoruz. Onda 3 ile onda 6'yı da topladığımızda onda 9'luk bir parçaya eşit olduğu için burada da 9 tane şeklimiz boyanarak modelleme yoluyla gösterilmiş. Bu modelleme yoluyla gösterilişi arkadaşlar. Bir diğer yöntemimizde ise ikinci yolda bunu kesir olarak topluyoruz arkadaşlar. 1 tam onda 3 ifadesini burada gördüğünüz gibi kesir olarak yazdık. 1 tam onda 6 ifadesini yine kesir olarak yazdık. Ve bu ifadeleri ne yaptık? Topladık. Tam kısımda tam kısmı topladık. 2 tam oldu. 3 ile 6'yı topladık. Payımız 9. Paydayı aynı şekilde yazdık 10. Yani 2 tam 9 bölü 10 oldu. Bunu da ondalık olarak 2 tam onda 9 olarak gösterebiliyoruz. Ve bizim en çok kullanacağımız yöntem olan üçüncü yöntemi de bakalım arkadaşlar. Burada da basamak tablosuna göre alt alta yazma. 1 tam onda 3 gördüğünüz gibi 1 tam kısımda. Burada da 1 tam onda 6'da 1 tam kısımda. Bunlar ise kesir kısmı arkadaşlar. Bu iki basamakta onda birler basamağı. Onda birler basamağını alt alta yazarak topluyoruz. Birler basamağını alt alta yazarak topluyoruz ve sonucu aynı şekilde yazıyoruz. Burada dikkat etmek gerekirse arkadaşlar illa her seferinde böyle tablo kurmamıza gerek yok. Ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde basamaklar alt alta gelecek şekilde yazacağız. Bu ifadeyi bu şekilde topladığımızda bakın aynı basamaklar alt alta geldi. Normal sanki virgül yokmuş gibi toplayın arkadaşlar. Daha sonra virgülü hizalayarak alta koyun. Gördüğünüz gibi toplama işlemini rahatlıkla tamamlarsınız. Şurada verilen bilgi de şu arkadaşlar. Diyor ki ondalık sayılarda toplama işlemi yaparken basamaklar alt alta gelecek şekilde yazın. Alt alta gelecek şekilde yazdıktan sonra sanki virgül yokmuş gibi toplama veya çıkarma işlemini yapın. Daha sonra virgülü hizalayarak alt tarafa geçirin ve bu şekilde toplama işlemini tamamlayın diyor.
Buradaki şu bilgiyle de devam edelim arkadaşlar. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken ondalık kısımdaki basamak sayılarını eşitlemek için eksik basamakları 0 yazabiliriz. Daha önce de söylemiştik, ondalık sayılarda sona eklenen sıfırın herhangi bir önemi olmadığı için gerektiğinde bunu kullanabiliriz. 12 tam onda 4 ile 5 tam %28 ifadesini toplamak istiyoruz arkadaşlar. Peki nasıl toplayalım? Alt alta yazıyoruz. 12 tam onda 4. Peki neyle topluyoruz? 5 tam %28. Şimdi bu iki ifadeyi toplarken arkadaşlar bakın şuraya bir sıfır ekleyebiliriz. Toplamada eklememizin hiçbir önemi yok ama çıkarmada eklememizin çok faydası olacak. Fakat toplamada da ekleyebiliriz. 0 ile 8'i topladığımızda 8, 4 ile 2'yi topladığımızda 6, 5 ile 2'yi topladık 7, 1'i de yazdık ve bu şekilde virgülü doğru şekilde hizalayarak 6 yazdığımızda rahatlıkla toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sanki virgül yokmuş gibi toplama işlemini yapıyoruz. Bir diğer örneğimizde ise arkadaşlar Kerem annesinin verdiği siparişleri almak için evden çıkıyor. Önce kasaba gidiyor. Kasaptan çıkıp manava, manavdan çıkıp evine yürüyerek geri dönüyor. Yani şu şekilde bir yol izliyor. Ne kadar yol yürüdüğünü, kaç kilometre yol yürüdüğünü bulmak için bu ifadeleri toplamamız gerekiyor. İsterseniz alt alta yazalım. Önce evden kasaba gidelim. 2 tam %63. Peki kasaptan sonra nereye gidiyoruz? Manava. 4 tam binde 386. Buna çok dikkat edelim. Basamakların alt alta gelmesi çok önemli. Manavdan eve ise 3 tam onda 7. Bakın basamaklar tam alt alta gelecek şekilde yazdım. Burada dilerseniz basamak sayılarını eşitlemek için şuradaki boşluklara 0 yazabilirsiniz. Yazmasanız da herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü toplamada gerek yoktur ama çıkarmada gerekecek arkadaşlar. Buraya 6 yazdık. 3 ile 8'i topladık 11. 6 3 daha 9. 9 7 daha 16. Bir de elde var 17. 2 4 daha 6. 3 daha 9. Bir de elde var 10. Gördüğünüz gibi 10 tam binde 716 kilometre şeklinde toplamına ulaşmış olduk. Sıradaki örneklerimizle devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir çıkarma işlemi var ve çıkarma işleminin sonucu bir tanesi A, diğeri B olacak şekilde belirlenmiş. Bizden A artı B'nin toplamı istenmiş. Arkadaşlar burayı bulabilmek için ne yapacağız? Çıkarma işlemini alt alta uygun bir şekilde yapacağız. 15 tam %68'den 8 tam %16'yı çıkaracağız. Bakın arkadaşlar 8 tam da 8 birler basamağıdır. 15 tamda da 5 birler basamağıdır ve bunların alt alta gelişine dikkat ettik. 8'den 6 çıktı 2, 6'dan 1 çıktı 5. Virgülümüzü koyalım. 15'ten 8 çıktı 7. Gördüğünüz gibi A sayısına ulaşmış olduk. Dilerseniz şurada da B sayısına ulaşmaya çalışalım. 42 tam 10'da 5'ten neyi çıkarıyoruz arkadaşlar? 26 tam %17'yi çıkarıyoruz. Şimdi burada bu çıkarma işlemini yapabilmek için arkadaşlar şuraya mutlaka bir tane sıfırı koymalıyız ki çıkarma işlemi gerçekleşsin.
0'dan 7 çıkmaz. Komşudan aldık. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? Normal 2 kaldı zaten. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. Gördüğünüz gibi neye ulaştık? B sayımıza bu şekilde ulaşmış olduk. Şimdi A artı B sayısını bulmaya çalışalım. A sayımız neydi arkadaşlar? 7,52. B sayımız neydi? 16 tam %33. Şimdi bu ifadeyi rahatlıkla toplayabiliriz. 2 ile 3'ü topladık 5. 5 ile 3'ü topladık 8. 7 ile 6'yı topladık 13. 1 bir de elde var 2. Gördüğünüz gibi 23 tam %85 sayısına ulaşmış olduk. Bir diğer örneğimize bakalım birlikte. Buradaki örneğimizde arkadaşlar bir bakkaldan bir tane ekmek, bir şişe de süt alan Ömer, bakın bir şişe süt almış. Ödeme için 10 lira vermiş. Kaç lira para üstü alır onu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle 1 lira 25 kuruşun 1 tam %25 olduğunu bilmemiz gerekiyor. 3 lira 49 kuruşun ise 3 tam %49 kuruşa eşit olduğunu, liraya eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle bu ikisini birlikte toplayalım. 1 tam %25 ile 3 tam %49'u alt alta topluyoruz ki harcadığımız parayı bulalım. 9 5 daha 14 elde var 1, 2 4 daha 6 bir de elde var 7, 3 1 daha 4. Yani 4 tam %74 lira harcamış olduk ya da 4 lira 75 74 kuruş harcamış olduk. Paramızın tamamı, işte burası çok önemli arkadaşlar. Paramızın tamamı neydi? 10 liraydı. 10 liradan 4 lira 75 kuruşu çıkarırken, 74 kuruşu çıkarırken dikkatli olalım arkadaşlar. Bakın 10 lira zaten tam kısmıdır. Tam kısımdan sonra virgüllü kısımlar başlar. Fakat çıkarabileceğimiz burada basamak olmadığı için işte burada sıfır koyma işlemini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi 10 liranın virgülünden sonrasına istediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Çünkü sayıyı değiştirmez. Şimdi buradan basamak kaydıra kaydıra buraya verdiğimizde şurası 10, burası 9, burası 9 olur ve rahatlıkla çıkarmayı yaparız. 10'dan 4 çıktı 6, 9'dan 7 çıktı 2, 9'dan 4 çıktı 5. Zaten buradaki 1'i dağıtmıştık. 0 kaldı. Yani 5 lira 26 kuruş kalmış oldu arkadaşlar. Kalan parayı bu şekilde belirlemiş olduk. Buradaki örneğimizde ise arkadaşlar bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmaya çalışacağız. Bunu bulmak için ne yapacağız? 56 tam 10'da 8'den, yani toplamdan yazalım isterseniz 56 tam 10'da 8'den 23 tam 1000'de 567'yi çıkaracağız. İsterseniz yapalım. 23 tam 1000'de 567. Neye dikkat ettim? Basamakların alt alta gelmesine dikkat ettim. Şimdi bu çıkarma işlemini yaparken mutlaka şuraya iki tane sıfır ekliyorum. Çünkü sonucu değiştirmiyor.
10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. Burada 9 kaldı arkadaşlar. 9'dan 6 çıkınca 3 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den 5 çıkınca 2 kaldı. Virgülü koydum. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 33 tam binde 233 şeklinde sonucu bulduk. Bir diğer bilgimize bakalım arkadaşlar. Ondalık gösterim olarak ifade edilebilecek kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken verilen kesirler ondalık gösterime çevrilerek de işlem yapılabilir. Yani şuradaki örnekten hemen açıklayalım söylenen ifadeyi. <clears throat> 3 tam onda 7 ifadesini ondalık sayı olarak yazabiliriz. Nasıl? 3 tam onda 7. Buradaki ifademiz 5 tam %42. Hemen onu da yazalım. 5 tam %42. Buraya geldiğimizde ise binde 8 olduğunu görüyoruz. Tamı olmadığı için 0 tam binde 8'i de bu şekilde yazdık ve bunu topluyoruz. Yani kesir olarak değil, ondalık sayı olarak topluyoruz. 8 burasıdır arkadaşlar. 2 0 daha 2 yapar. 7 4 daha 11 elde var 1. 3 5 daha 8 bir de elde var 9 diyerek işlemi rahatlıkla tamamlıyoruz. Yani kesir olarak verilen bir ifadeyi ondalık sayı olarak yazıp alt alta toplayabiliyoruz. Son örneğimizde çalışmamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kesir olarak verilen ifadeyi biz ondalık sayıya çevirerek toplamaya çalışacağız. Öncelikle şu ifademizden başlayalım isterseniz. 8 tam 3 bölü 4 ifadesini ondalık yapabilmek için paydasını 10, 100 ya da 1000 yapmamız gerekiyor. 4'ü 25 ile çarparsak arkadaşlar 100 olur. Bu nedenle bu kesrimizi 25 ile genişleteceğiz. 8'i aynı şekilde yazdık. 25 ile 3'ü çarptık 75. Paydamızda ne oldu? 100 oldu. Ve bunu ondalık sayı olarak yazmamız gerekirse 8 tam %75 sonucuna ulaştık. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. 1 tam 5 bölü 8 ifadesine dikkat ediyoruz. Arkadaşlar 8'i 10 veya 100 yapamıyoruz. Bu nedenle 1000 yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar 8'i 125 ile çarptığınızda 1000 olur. Bu her zaman böyledir. 8 çarpı 125 1000'dir. 8'i gördüğünüzde aklınıza 125 gelsin. 1'i aynı şekilde yazdık. 125 ile 5'i çarptığımızda arkadaşlar 625 olarak bulduk. Ve paydamız ne oldu arkadaşlar? 1000 olmuş oldu. Bu ifademizde ondalık sayı olarak yazarsak 1 tam 1000'de 625 sayısını elde etmiş olduk. Ve sonuncusu arkadaşlar buradaki ifademiz. Burada da çıkarma işlemi var. 4 tam 23 bölü 50 kesrini ondalık sayı olarak yazabilmek için paydasını 100 yapalım arkadaşlar. Ne ile çarpalım? 2 ile çarpalım. 4 tam 23 ile 2'yi çarptık 46. Paydamızda ne oldu? 100 oldu. Bunu ondalık sayı olarak yazmamız gerekirse 4 tam %46 olarak yazmış olduk. Ve bu ifadelerin hepsini şimdi alt alta toplayacağız. 1 tam binde 625. 8 tam %75. Bu arada arkadaşlar bu ifadeyle bu ifadeyi toplayacağız. Daha sonra bunu çıkaracağız. Öncelikle 8 tam %75'i de yazdık ve bu ikisini topluyoruz.
5 burası oluyor arkadaşlar. 7, 6, 7 daha 13 elde var 1, 8, 1 daha 9, bir de elde var 10. Gördüğünüz gibi 10 tam binde 375 bulduk ve bu ifadeden neyi çıkaracağız? 4 tam %46'yı çıkaracağız. Hemen onu da yazıyoruz arkadaşlar. 4 tam %46'yı çıkarıyoruz. 5'i aynı şekilde yazdık. 7'den 6 çıktı 1 kaldı. 3'ten 4 çıkmaz. Komşudan aldık. 13'ten 4 çıktı 9 kaldı. Burada 9 kaldı arkadaşlar. 9'dan 4 çıkınca 5 kaldı. 0'ı aşağı yazmamıza gerek yok ve sonucu 5 tam binde 915 olarak bulmuş olduk. Ve bu şekilde ondalık sayılarda toplama ve çıkarma işlemini tamamlamış olduk arkadaşlar. Ondalık sayılar bölümünde bu şekilde tamamlamış olduk. Yüzdeler konusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.